Yeah, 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 yeah.
Ben iyiyim, teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dün de demiştim arkadaşlar önceki videomuzda. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Standoff ikide nasıl pro olunur sizinle ilgili e, bunların ilgili, bunlarla ilgili bir detay vereceğim arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz arkadaşlar ve abone de olursanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evet. İlk önce pro olmanız için e, bir beş tane yani seviyeniz biraz yüksek olması lazım. Mesela size örnek olarak gösteriyorum. Yani bu şey, bu ilk aşama, yani silahta nasıl pro olunur. İlk olarak pro olmak için en büyük detay bu. Ee, biliyorsunuz ki çok kişi tarafından tanınan silah A K, yani A K diye bir gerçek silah var mı onu bilemiyorum ama vardır yani eminsem. Gerçeğe benziyor. A K silahımızla arkadaşlar iyi olmanız gerekiyor. Mesaj geldi bu arada. İyi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar size bir maç yapacağım. Evet, bir maç yapacağız arkadaşlar. Maçımızda ilk olarak maçtayken size tanıtmam lazım zaten. Bir dakika, ben niye üste gidiyorum onu anlamadım. Ama bir dakika, clear yapmam lazım ilk önce arkadaşlar. Evet. Gerçek inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Evet inşallah. Yani güzel olacak. Ya bunu daha da detaylı anlatmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İkinci bölümü de gelebilir isterseniz arkadaşlar. Yani sorun değil benim için. Yani ben bunun birinci bir nasıl diyeyim? Birinci bir ilk başlangıç bir. Mesela ben terörist geçemiyorum. Tam geçecekken adam geldi. Tamam. Şimdi arkadaşlar adamın kafayı dayamanız lazım. Full adama bu mermi şeyini tutmanız lazım. Full adama. Mesela ben bu adama değdirdiğim için şimdi adam Lan. Bir dakika, mermi değiştirirken arkadaşlar o sıkıntı. Adam ölmedi. Niye ölmedi arkadaşlar? Anlamadım ben de. Abi. Ya abi bir kilim yok. Neyse. Arkadaşlar bu şekilde. O adam niye ölmedi? Uy, çok güzel öldürdük. Mesela Uy, çok güzel. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar kafasına dayamaya çalışın ve adama tutmaya çalışın arkadaşlar. Mermi değiştirirken yapacak hiçbir şey yok. Yani ölebilirsiniz de, yani sıkıntı değil o. Ay, çok kötü hasarlar verdik adama. Bakın gördünüz umarım. Adam bu tipler bizi bekliyor da. Adam adam. Başlayacaktı. Bundan sonra arkadaşlar yani bu silah deneyiminden sonra bıçak tercih, yani bıçağı. Bıçak diye söyleniyor ama ben bıçak siz yani aldırmayın neyse. Adama tutamıyorsunuz. Sonra antrenmanlar yapabilirsiniz. Seviye kasmanız gerekiyor. En önemli detay. Şöyle saklan saklan canınızı azsa. Bakın bu şekilde kafasına. Bakın şimdi adamın. Bakın şimdi bu adam beni arkamdan geldi işte. Ama ben tabii ki de kaçtım. Uy, kafasından vurduk. Kafasından vurmaya yani dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Adam biliyor. Tamam. Bir de arkadaşlar bakın o adamın çıktığı yere çıkarsanız. Ben bu şeyi birine. Bışladım. Evet. Bışlamak için arkadaşlar tam şu bıçağı adama tutturmanız lazım. Bir de üç yüz altmış derece. Bunu arkadaşlar bayağı bir yani çalışmanız lazım. Bayağı bir çalışmanız lazım yani. Mesela ben bıçaklayamadım. Yani bu benim sıkıntım değil abi. Yani bu benim sıkıntım değil arkadaşlar. Mermi değiştirirken bir kenara oturup da yapabilirsiniz. Allah Allah, bışlayacak. Bışçılara dikkat arkadaşlar. Bışçılara dikkat. Böyle bazen bıççılar oluyor burada. Tabii biz de onlardan biriyiz. Bu adam burada olması lazım ama göremiyorum. Yani bazı adam dikkat. Ben dikkat ediyorum arkadaşlar. Siz de aynı şekilde dikkat edin. Burada adam var. Allah, ne yapıyorsun oğlum? Neyse. Nerede oğlum, ben göremiyorum.
Hadi be. Bunlar arkadaşlar sıkıntı değil. Öldüğünüzde sıkıntı yapmayın. Oha, oha. Niye öldüremedik ben anlamadım. Ya bir kill alak daha şununla. Bazen arkadaşlar sıkıntı olabiliyor bazen oyun. Ya oğlum bu ne? Ne hiçbir şey yapamıyorum. Hı. Tamam. Şimdi buraya. Adam arkamızda. Bu tarafta adam yok. Kafa. Duramaz. Kafası buradan vurdum. Vuramamış. A K. Ya ya şansa bak arkadaşlar. Oğlum sen beni nasıl vurdun lan? Ya. Gelmiş. Seyfe gelmiş. Hadi hadi hadi. Hadi. Ha, ölmüş. Ben de etrafımda dolanıp duruyorum. Şey gibi. Nay. Nay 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 nay. Ya kim bıçakladıysa abi çıksın ya. Düşüyoruz abi ya. Neyse arkadaşlar yani siz benim taktiklerimi uygulayın. Şimdi arkadaşlar şu an üflese ölecekler. Ben nereden vurduğumda öldüm ben. Yani arkadaşlar taktiklerimi uygulayın. Ha, nereden vuruyorsunuz? Adam yok. Karşıma adam çıkmıyor.
Oha, hareket ederken vuruyor. Yükselemedik ya arkadaşlar. İnşallah orada dururum. Lan. Kişiyi aldık arkadaşlar. İki kişi. Bir tanesi FAMAS'lı arkadaşlar. Bakın bu oyunda yani en iyi en fazla kullanılan silah. Silah yani arkadaşlar A K. Mesela. Arkadan arka rushlayacak. Alın abi şu rushlayalım. Lan. Böyle arkadaşlar. Pro olabilir. Bir arkadaşlar desenler lazım. Ay nasıl diyeyim yani. Aldık. Ben bir kez bışlandım abi. Abi. Ya bu adamdan sıkıldım ben. Sıkıldım ama bayağı. Buralardan geliyorlar. <clears throat> Pardon. Ee, nasıl diyeyim? Diğerki videomuzda arkadaşlar. Ee, bayağı ping oldu. Ping çünkü bayağı fazlaydım. Ping'i fazla olmasından dolayı arkadaşlar. Ee, yani artık arkadaşlar yani anlatabilirim. Değil mi artık yani bu bilemedim. Arkadan çok iyi rushladık. Adam rushlandı mı bilmiyorum. Arkadan rushlayacağız. Ha bak bak bak. Arka. Nasıl öldürdün beni ya?
Ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, güzel oynadık. Evet, artık, artık arkadaşlar anladınız mı bilemiyorum arkadaşlar. Birinci olduk bakın. Ben liderim. Liderdim. Evet, gerçekten çok güzel oynadık. Bakalım oyun bize ne verecek. Artı on verdi şansa. A K de yok mu oğlum? İyi oynadık ya. Neyse. Bakalım bir para açabiliyor muyuz? Onu merak ettim arkadaşlar. Açılıyorsa güzel. Açılmıyorsa yok bir şey yani. Ben birçok kez açtık yani. Yani ben birçok kez açtım. Dın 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 dın. Açılmıyor. Neyse arkadaşlar. Size arkadaşlar anlatabildim mi bilmiyorum ama arkadaşlar. Ee, silahlı adamın kafasına dayayacaksınız ve ben silah şeyini de arkadaşlar ortada olan o şeyde adama tutmaya çalışacaksınız. Sonra arkadaşlar bıçakla oynamayı, güzel oynamayı istiyorsanız arkadaşlar, bıçak arkadaşlar güzel oynamayı istiyorsunuz arkadaşlar, ee, adamın da kafasına doğru tutacaksınız. Bir de adama gövdesine tutmanız lazım. Bu şekilde yapmanız lazım. Ve arkadaşlar ee, kanala abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, size çok özel bir güzel bir uygulamadan bahsedeceğim. Nox'daki Wallpaper arkadaşlar. Bu uygulamada arkadaşlar e, duvar kağıdı bir uygulaması. İstediğiniz uygulamanın ay yani duvar kağıdının şeyini e, yazarsanız arkadaşlar duvar kağıdını aratıp telefonunuza yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu uygulamanın en güzel özelliği efekt koyma ve bir de TikTok veya Instagram'da beğendiğiniz bir videoyu e, şurada paylaş diyerek arkadaşlar e, nasıl diyeyim? Heh. Sonra da arkadaşlar duvar kağıdı olarak ekleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir özellik. Yani duvar kağıdında video oynuyor. Gerçekten çok güzel ve özel bir özellik. Şimdi arkadaşlar siz sevgiyle kalın. Bay bay.